Merhabalar. Sizlerle Green Card çıktıktan sonraki ilk yapmanız gerekenler konusunda bazı ipuçlarında bulunacağım. Kendi yaptığım hatalar ya da kendi yaptığım doğru hamlelerden bahsedeceğim. O yüzden bu videonun her kısmını mutlaka ama mutlaka detaylı bir şekilde gözünüzü kırpmadan izleyin. Çünkü inanılmaz derecede lazım olacak. Öncelikle güneşli bir San Francisco havasından sizlere selamlar. Şimdi dostlar, şöyle kameramızı da ortalayalım. Heh. Şimdi ilk açıklandı ve kazandığınızı gördünüz. İnşallah hayırlısıyla herkesin bu görüntüyü görmesi dileğiyle. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sonrasında arkadaşlar DS-260 formunu en hızlı şekilde dolduruyorsunuz. Bunu zaten kesinlikle yapmanız gerekiyor. Ben videolarda görüyorum, birçok arkadaş şey yazıyor. İşte çocuğumun pasaportu yok. DS-260 formunu doldurmadan önce çocuğuma pasaport çıkartayım, ondan sonra doldurayım, olur mu falan. İşte çocuğum doğmadı, doğduktan sonra, işte evlenmedik, evlendikten sonra mı doldursam falan. Arkadaşlar, o anki mevcut durumunuz ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun, hemen DS-260 formunu güncel duruma göre dolduruyorsunuz. O anki durumunuza göre. İşte çocuğunuz olmadıysa, o an doğmadıysa yokmuş gibi dolduruyorsunuz. İşte pasaportunuz yoksa yoktur. Yani ona göre dolduruyorsunuz. Neden? Çünkü bunu ileride mülakat aldıktan sonra formu tekrar açtırıp güncelleme şansınız olacak. Bazı durumlarda hiç güncellemeye bile gerek kalmadan direkt konsolosluğa gittiğinizde o güncellemeleri, gerekli işlemleri memurlar yapıyor orada. Örneğin pasaportunuzu yenilemeniz gerekiyorsa mülakat aldıktan sonra DS-260 formunu doldurmanıza da pek tekrar güncellemenize de gerek yok. Pasaportunuzu konsolosluğa gidince de işletebiliyorsunuz. Özel bir durum vardır. Çocuk gibi vesaire. Bunlarda kesinlikle güncelleyebilirsiniz. DS-260 formunu mülakat günü aldıktan sonra açtırabilirsiniz. Bunu geçtik. Çok kısa kısa tutmak istiyorum. Fazla da darlamak istemiyorum. Diğer bütün Green Card'la alakalı süreçleri diğer videolarımda da görebilirsiniz. Şimdi bir diğer konu, maddi olarak kendinizi hazırlamak. Maddi olarak para anlamında, işte materyal anlamında, ekipman vesaire, bunların hepsine kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Birincisi, mülakat tarihi almadan önce, alana kadar Sizi uzun bir süreç bekliyor. Sabretmeniz gerekiyor ve mülakatınızı alıp Amerika'ya gelene kadar ki süreye de yapılması gereken her şeyi yapmanız gerekiyor. Birincisi, artık Amerika'ya geleceğiniz netleşti ve Türkiye'de bir gelecek yok artık sizin için arkadaşlar. O yüzden bir yıl sonrası için ben öyle yaptım şahsen. Kullanmayacağım, bana lazım olmayacak hiçbir şekilde eşya vesaire almadım. Olanları satmaya çalıştım. Sizin tercihiniz kiradasınızdır, ev sahibisinizdir. Duruma göre evinizi boşaltırsınız veyahut da boşaltmazsınız. Çünkü buraya gelip de burada tutunacağınız da %100 belli değil. O yüzden benim tavsiyem evinizi en az bir 6 ay falan Türkiye'de tutun derim. Eğer orada aileniz oradaysa siz gittikten sonra ya da tekrar geri dönüp oraya düzeni tekrar değiştirme şansınız yoksa, işte evi boşaltma gibi falan birileri yapamayacaksa bunu sizin yerinize, kesinlikle ona göre adım atın. Ben 6 ay tuttum evimi. Baktım ki dedim ben burada tamam duracağım artık dedim. Bir şekilde düzenimi oluşturdum. Hala oluşturuyoruz. Buna karar kıldıktan sonra ben evimi boşalttım. Babadan bir evdi bize. O yüzden direkt işte kiracı vesaire, kira vesaire de ödemiyorduk. Direkt boşalttık. Siz de ona göre bir güncelleme yapabilirsiniz ve ona göre evinize eşyalarınızı gibi gibi şeyleri alabilirsiniz, satabilirsiniz. Buna göre kendinizi hazırlayın. Birincisi bu. İkincisi sağlık konusu arkadaşlar. Sağlık konusunda eşiniz, çocuğunuz, kendiniz, bütün buraya gelecek olan aile bireylerinizin bir sağlık kontrolünden geçmesini tavsiye ederim. Özellikle diş. Ben daha Green Card'ı kazanmadan önce içime sanki doğmuş gibi diş tedavilerine başladık. Dolgusu, kanal tedavisi, implantı hepsini yaptırdım. Hepsini yaptırdım. Fakat şöyle bir durum. Şimdi ben yaptırdım ama şansınıza bağlı biraz da işte. Buraya gelince problem yaşamayacağınız diye bir durum yok. Nasıl? Ne demek istiyorum? Ben dolgumu yaptırdım, implant yaptırdım, işte bir dünya kanal tedavi falan yaptırdım. Dünyanın parasını ödedim o zaman Türkiye şartlarına göre. Vizemizi aldık falan filan, tam Amerika'ya geliyoruz. Uçaktayım. Uçak kalktı, sakız vardı ağzımda. Ben de sakız normalde çiğnemem. Doktor da bana tavsiye etmedi. Kesinlikle dedi çiğneme dedi. Bu sana dedi zararlı dedi falan. Ben de o an ne oldu, Beyzam verdi. Bir şey oldu bana orada. Aldım öyle bir tongaya düştüm. Çiğnerken böyle tam uçak havalandı, böyle duruyor uçak. Beyza'da da vardı sakız. Dedim ki bak dikkatli çiğne, dolgularını falan düşürme falan dedim ve ağzımda böyle katurt diye bir ses duydum.
O neydi kız?
Dolgu dişim gitmiş. Sakızla beraber ağzıma bir ufaktan çiğnedim, katurdadı. Ben dedim ne yapacağım dedim. Ne olacak şimdi dedim. Böyle bir küfür falan ediyorum işte. Saydırıyorum. Ondan sonra dedim ki Mustafa olacağı varmış. Yapacak bir şey yok. İnşallah dedim diğerlerine bir şey olmaz. <laughs> Sonra buraya geldim. Bir ay sonra 20'lik dişim böyle yan çıktı. Yan çıktı. Yemek yerken, normal konuşurken falan böyle yanağımı böyle ısırıyorum. Yara oldu artık böyle. Dayanamıyorum acısına artık falan.
Bulduk ha.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Maçka dönemi Topkapı Sarayı'na emanet ettik ya.
İyi iyi. Allah. Allah Allah. Vay be.
Ben de hani durdu biraz bekledim ya 15-20 gün. Dedim ki o böyle olmayacak. Gittim doktora, 600 dolar bayıldım orada. Neyse, demek istediğim sağlıkla alakalı bütün her şeyinizi halletmeye çalışın. Burada olacak olana da yapacak bir şey yok. Sağlıkla alakalı bütün detaylardan da ayrı bir videoda bahsedeceğim. Buraya geldiğinizde sağlık sigortası nasıl, sağlık sistemi nasıl, işte gerçekten korktuğunuz gibi mi vesaire bu durumlardan bahsedeceğim. İkincisi, üçüncüsü müydü? İkincisi, üçüncüsü buydu işte. Diğer bir madde de arkadaşlar, maddi olarak kendinizi hazırlamanız para anlamında buraya gelirken. Ben şahsen işte bir miktar kredi çekmiştim o zaman. Ondan sonra Türkiye'de faizler düşüktü o zaman hatta. İşte düşük faiz politikası sürülüyordu. Öyle bir çekmiştim. Bir miktar geldim. İşte arkadaştan aldım borç para. Ondan sonra aileden aldım bir kısım. Tabii bunları kendi param değilmiş gibi yani hareket ederek harcadım şahsen. Çünkü burada harcamayı her defasında söylüyorum. Burada para harcatıyor sana sistem. Ona dikkat ettim. O yüzden sağlam adımlarla hep ilerledim. Parasız kalmak çok zor bir durum burada. O yüzden kontrollü gitmek gerekiyor. Emin olun aldığınız borçları falan burada çalıştıktan sonra gerçekten takır takır ödersiniz. O konuda güvenebilirsiniz bana. Fazla da açmadan çemberi <laughs> ayağınızı yorganınıza göre uzataraktan borçlanabilirsiniz. Benim tavsiyem. Ama kesinlikle buraya gelirken evinizi, arabanızı bilmem işte bir yatırımınızı falan satmayın. Benim tavsiyem. Çünkü dediğim gibi buraya gelip burada tutunacağınız, yani sadece sizde de bitmiyor olay. Ailenizin, eşinizin, çocuklarınızın buraya ayak uydurabilmesi, işte çocuğunuz okul çağındaysa okula ayak uydurabilmesi. Yani burada umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Gayet normal bir şey. Bu bir başarısızlık değil. Yani ne bileyim bu şey kötü bir şey değil yani. Olmayabilir. Herkes gidecek yurt dışına tutunacak işte illa onu yapacak diye bir durum yok. O yüzden yatırımınızı, taşınmazınızı falan satmanızı önermiyorum. Buraya geldiğinizde Düzen kurduktan sonra belli bir süre sonra isterseniz yaparsınız. İşte evinizi satarsınız, burada ev alırsınız. İşte arabanızı satarsınız, burada araba alırsınız vesaire vesaire durumlar olabilir. Bunlara işte çok önem verin. Sonrasında bir pişmanlık duyup keşke yapmasaydım demeyin. Bu şekilde. Onun dışında çok önemli bir madde daha arkadaşlar. Kesinlikle buraya gelene kadar dilinizi geliştirin. Yani gecenize gündüzünüze katın, geliştirin. Bir şekilde katın bir şeyler üstüne. Çünkü burada gerçekten dilin önemini anlıyorsunuz. Yani bir markete gittiğinizde, bir devlet dairesine gittiğinizde göreceksiniz yani dilin önemini en basitinden. O yüzden katabildiğiniz kadar üstüne katın. Bir şeyler öğrenin. Bu sizin için büyük bir fırsat. Çok önemli bir nokta, husus. Bunu söylemek istedim. Onun dışında başka ne olabilir? Buraya geleceğiniz kesinleşti ve geleceksiniz işte. Tavsiyelerim ne olabilir sizlere? Adres gösterme konusunda mesela çok arkadaş yazıyor bize. Arkadaşlar ben de buraya gelirken 15 yıllık yaklaşık bir arkadaşım, hatta 2-3 tane arkadaşım vardı burada benim. Ben adres konusunda onlardan adres aldım. Onlardan alırken bile arkadaşlarım çok samimi olmama rağmen bana şöyle söyledi. Hani benim adresim belli değil. Bugün buraya veririm sana ama dedi. Senin buraya gelmen belki bir yılı sürecek dedi. İşte mülakat alma, buraya gelme falan. Benim adresim değişecek dedi. Ben dedi evimi taşıyacağım dedi. Burada insanlar çok böyle sabit bir evde durmuyor. Hali hazırdaki adresim değişebilir dedi. O yüzden dedi vereyim dedi ama dedi sonradan dedi hani değişirse dedi fazla da mesuliyet almak istemiyorum dedi. Sonuçta verecek orada burada bir adres belirtmeniz sizin buraya giriş yaptığınızda Green Card'ınızın, SSN'inizin geleceği adres oluyor arkadaşlar. O yüzden önemli. Size tavsiyem öyle tanımadığınız etmediğiniz insanlardan da adres alıp o adresi belirtmeyin. Bu adresi Amerika'ya geleceğiniz zamana kadar saklı tutun. Yani konsolosluğa gidene kadar zaten sizin adresiniz belli olur. DS-260 formunda yazdığınız adresi değiştirebiliyorsunuz sonradan. Tren geçiyor. Yani o adresi konsolosluğa gittiğinizde de güncelleyebilirsiniz. Geçici bir adres yazın, yine güvenli bir adres. Konsolosluğa gittiğinizde o adresi özellikle bütün aile bireyleri için ayrı ayrı işlenmesini isteyin. Benim mesela ben konsoloslukta adresimi değiştirdim.
Tekrar değiştirdim ama benim değiştirmişler. Beyza'nın değiştirmişler. Kızımızın Aymira'nın adresini değiştirmemişler, güncellememişler. O yüzden ona çok dikkat edin. Ben üstüne basa basa söylememe rağmen kızımızın adresini değiştirmemişlerdi. Sonra ben arkadaşın eski adresinde oturan kişiler iyi niyetli insanlar. Burada öyle çok düzenbazlık dönmez yani, posta kutusuna size ait bir şey geldiği zaman onu şey yapamazlar. Hele ki USPS'ten gelen bir ürünse, işte USPS'ten gelen bir ürünse, bir zarf bir şeyse ona bir zeval gelemez. Bir suçtur bu. O yüzden siz adresinizi sağlam tutmaya çalışın. Benden adres isteyen arkadaşlara da şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar benim adresim değişebilir. Ben bugün bu evde oturuyorum. Adresim 12 ay sonra işte benim sözleşmem var. Yılın dolunca çıkacağım bu adresten. O yüzden belli de olmaz. Ben kimseye veremiyorum. Bu mesuliyeti de alamam. Kusura bakmayın. Sizi de sağlam bir adres bulup belirtebilirsiniz. Onun dışında eğer ehliyetiniz yoksa Türkiye'de ehliyet alabilirsiniz. Neden? Buraya geldiğinizde 6 ay da olsa Türkiye'deki ehliyetinizi kullanabiliyorsunuz. O yüzden ehliyet almanız faydanıza olur. Artısını görürsünüz, eksisini görmezsiniz. Buraya geldiğinizde tekrar ehliyetinizi bulunduğunuz eyalette gerekli şartları karşılayıp ehliyetinizi alabilirsiniz. Eğer eşiniz de aynı şekilde ehliyeti yoksa ehliyet alabilir. Buraya geldiğinde faydasını görür. Araba kullanmayı bilmiyorsanız zaten bence, bakın bence dil kadar önemli bir durum. Dil kadar önemli bir durum, araba kullanmayı bilmiyorsanız aktif olarak araba kullanmayı öğrenin. Ehliyet alırken zaten bunu öğreneceksiniz. Ama burada dil kadar önemli araba konusu. Araba her şey burada. Özellikle bir çalışan olarak burada bir yere gideceğiniz zaman aileden en az birisinin aktif olarak araç kullanması çok önemli. Dediğim gibi ehliyet durumunu çözün arkadaşlar. Araba kullanmayı durumunu çözün. Sonrasında mesleki anlamda eğer buraya geldiğinizde direkt yapabileceğiniz bir şey yoksa, bir mesleğiniz yoksa hizmet sektörüyle alakalı ya da diliniz de yok mesela, garsonluk bile yapamayacaksınız örneğin. Bence buraya geldiğinizde yapabileceğiniz bir meslekle alakalı birkaç ay da olsa bir deneyim kazanabilirsiniz Türkiye'de. Para olarak belki çok büyük paralar olmayacak sizin için. Buraya geldiğinizde çünkü anlayacaksınız onu. Aldığınız parayı Türkiye'de yaptığınız işte aldığınız parayla kıyaslayıp hakkınızı alamadığınızı düşüneceksiniz Türkiye'de ama gerçekten deneyim olarak örneğin mutfağa girip işte aşçılık üzerine bir şeyler öğrenebilirsiniz. Ben okuluna kadar okudum. Yaklaşık 10-15 yıllık bir tecrübem var.
O ayrı bir konu ama gerçekten burada da işsiz kalmak istemiyorsanız eğer bence garsonluk, aşçılık, hizmet sektörüyle alakalı, berberliğe yatkınlığınız varsa, daha önceden ufak da bir olsa geçmişiniz varsa burada o işi yapabilmek için o yeteneğinizin üstüne bir ekstra deneyim kazanabilirsiniz bu süre zarfında. Green Card kazandığınızı anladıktan sonra buraya gelene kadarki sürede gerçekten o süreyi iyi değerlendirin. Çok önemli. Düşünüyorum yani ben mesela ne gibi sıkıntılar yaşadım? Dil konusunda sıkıntılar yaşadım ilk geldiğimde. Bir de sistem olarak. Örneğin buradaki düzeni öğrenebilirsiniz. Araştırın. Bilmiyorsanız eğer. En kötü bir haritadan bakın mesela neyin nerede olduğunu öğrenin. Örneğin işte ben buraya gelmeden önce çocuk hastanesi bile nerede onu böyle öğrendim. Haritadan baktım tam olarak ney nerede diye. Çünkü belki arkadaşınız bilmeyebilir burada. Siz hakim olun bu konulara. Çünkü herkesin sonuçta çocuğu yok. Herkesin kendi özel durumu var. Ona göre bilmesi gerekenler oluyor. İşte ne bileyim hastane nerededir? İşte burada geldiğinizde gittiğiniz bölgede, gideceğini planladığınız bölgede neyin nerede olduğunu öğrenin. Ufak bir Google Maps'ten sokak görüntüsüne kadar ulaşabiliyorsunuz. Her şeyini öğrenin arkadaşlar. Gittiğinizde size çok yardımcı olur. Tamamen buraya kendinizi senkronize etmeye, adapte etmeye çalışın. Dediğim gibi başka aklıma gelmiyor. Yani düşünüyorum da trafik kurallarını öğrenebilirsiniz buraya gelmeden önce. İşte onun dışında telefon hattı olarak mesela ben şey yaptım. Bir tane iPhone'um vardı. eSIM özelliği olduğu için iPhone önemli. Buraya gelmeden önce bir operatöre telefon hattı alıp işte eSIM hizmeti olan operatörler var. Visible, AT&T gibi gibi işte bazı firmalar var. iPhone'unuz varsa eğer ona eSIM özelliği yükleyip buraya ilk geldiğinizde havalimanında sıkıntı yaşamamak adına Türkiye'deyken o operatörden hat satın alabilirsiniz. Ben yapmadım, denedim bir bakayım dedim, yapılabiliyor. Hani devamını getirmedim. Telefonumu falan tanımlamam gerekiyordu bilmem ne. O yüzden devamını yapmadım ama buraya geldiğimde havalimanında benim arkadaşım almıştı beni. Ama belki sizin öyle bir durumunuz yoktur. İşte telefona da ihtiyacınız vardır. O yüzden eSIM özelliği üzerinden bir iletişim kurmak adına telefonunuzu donanımlı hale getirebilirsiniz. Ben San Francisco Havalimanı'na indiğimde Wi-Fi'mi açtığımda direkt bağlantı kurmuştu telefonum.
Çok da güzel çekiyordu. Hiçbir problem yaşamadım. Onun dışında bu şekilde arkadaşlar. Yani eğer sizin özel bir durumunuz varsa, işte şu konudan bahseder misin dediğiniz bir kısım varsa sormak istediklerinizi yorumlardan sorabilirsiniz. Size yardımcı olmak isterim. Bildiklerimi paylaşmak isterim. Bildiğim konular üstünde size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Green Card'la alakalı videolar paylaşınca gerçekten çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Etkileşim alıyoruz sayfada. Ben hep de Green Card üstüne de konuşmak istemiyorum. Burada da biraz yaşantımızı, eğlence kısımlarını falan göstermek istiyorum. Şey yapmak istiyorum ama bilmiyorum, sayfa algoritma artık YouTube kanalımız algoritmada Green Card Amerika üzerine odaklanmış durumda herhalde. Pek anlam veremedim. Bu şekilde abone olursanız çok seviniriz. Buradaki yaşantımızı paylaşıyoruz sürekli. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hakkınızda her şey için hayırlısını diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.